Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Bir önceki bölümümüzde artık solution'umuzu inşa etmiş domain projemizi, library'mizi, class library'sini buraya eklemiştik ve içerisine bir takım klasörler açıp bazı nesneler ekledik. Burada işte entity base'imiz, enumeration base'imiz var. Entity'lerimizi henüz eklemedik. Enumeration'larımızı henüz eklemedik ama value objelerimizi ekleyerekten devam etmiştik. Şimdi dilerseniz şey yapalım. Entity'lerimizi de yavaş yavaş eklemeye başlayalım. Mesela burada sistemde kullanıcılarımız var, değil mi? Sonuçta kullanıcıları, yani user'ı tanımlayacağımız bir entity'ye ihtiyacımız var. Hatta bu entity'ler rich entity haline gelecekler zaman içerisinde. Yani sadece property taşıyan değil, iş yapan fonksiyonellikleri olan, efendim söyleyeyim, bir takım validasyonları belki içeren şeyler olabilir. Şimdi bir kullanıcının aslında nelerini tutalım? Basit ilerleyelim. Hani çok şey değil, önemli değil. İşte ismini tutabiliriz, full name'ini tutabiliriz. İşte ihtiyacımız olabilecek şey belki bilgilendirmeler için işte e-mail gönderimi söz konusu olabilir. Bunlar tutulabilir. Çok doğal olarak bu kişiyi, yani user nesnesini oluşturmak için bir constructor'dan faydalanabiliriz. Dolayısıyla full name ve e-mail bilgilerini buradan alabiliriz. Ve içerideki şeylere de, property'lere de set ederiz. Şimdi bunlar tabii ki klasik, aslında çok sık yaptığımız şeyler. Yani çok standartlaşmış aslında yapılar. Şimdi bir user'ın aslında default constructor'ını kontrol altına almamız da iyi olabilir. Yani aslında bir protected erişim belirleyicisine sahip bir default constructor buraya ekleyebiliriz. Yani bunu eklememizin sebebi aslında bir user nesnesinin hiçbir full name veya email olmadan, yani default parametrelerle oluşturulmasını engellemek. Gerçekten hani bir full name ve email buraya gelsin etsin. Ancak ve ancak şu şartla türeyenler sonuç itibariyle şuraya erişebileceği için overload edilmiş constructor versiyonuna erişebileceği için dolayısıyla bunu protected olarak bırakabiliriz. Ama bu sadece bir şey, benim şu an yazmış olduğum bir şey. Bunu bir sorgulayın bence. Belki hani daha şey bir yol olabilir, iyi bir yol olabilir, daha iyi bir design olabilir, tasarım olabilir. Ama aslında genel amaç ne? Doğrudan hani default constructor oluşturulmasın da mutlaka işte full name, email versin ama kendisinden türeyenleri de kısıtlamayalım. Onlar default constructor'ı kullanaraktan işte mesela farklı user'lar, mesela bir admin belki ekleyeceğiz. O da bir user olacak. Ama mesela Farklı şekillerde işleyecek gibi olabilir. Şimdi sadece böyle toz ve gaz bulutu olarak kaldı kafamızda ama şimdi buraya başka neler ekleyeceğiz? Şimdi bir kullanıcının aslında upload ettiği fotoğraflar olabilir, bıraktığı commentler olabilir. Bir user'ın kendi eklediği fotoğrafları ve commentleri de kendisiyle ilişkilendirebiliriz nesne yapısında. Dolayısıyla buraya fotoğrafları, kullanıcı eklediği fotoğrafları ve commentleri bırakacağız. Çok doğal olarak bakın şöyle bir şey yapabilirsiniz burada. Aslında bu bir tasarım sonuç itibariyle. Yani dersiniz ki işte şurada bir string liste bırakıp comments diye böyle bir şey yapabiliriz. Ama bu çok doğru bir yaklaşım değildir. Aslında comment dediğimiz şeyin de bir taşıdığı data var. Yani işte yorum ne zaman bırakıldı, yorumun aldığı rating, belki yoruma da rating bırakıyoruz vesaire gibisinden. Veya işte yorumla ilişkili validasyonlar. Dolayısıyla onu da zengin bir nesne olarak ya da işe yarar bir class olarak tasarlamak daha doğru olabilir. Dolayısıyla en azından yine de entity'mizi şurada, yani comment'i ve fotoğrafı tutacak olan şeyleri yine burada birer class olarak design edelim. Bu da aslında bir entity olduğu için yine entity base'den türeteceğiz. Dolayısıyla her comment'in bir ID'si olacak, user'ın bir ID'si olacak gibi. Dolayısıyla burada bir user ID'miz olacak. Şey pardon, çok evet, user ID'miz olacak. Çünkü comment'e hangi kullanıcı bırakmış bilgisini tutmak isteyebiliriz. Bu comment'in hangi fotoğrafla ilişkili olduğu bilgisini de tutmak isteyebiliriz sonuç itibariyle. Dolayısıyla bu da aslında get ve set ile şöyle belirlenebilir. Hatta biraz sonra konuşalım aslında onu. Bunları private'a çekmeyi düşünüyorum set bloklarını ama buna bir sebep bulmamız lazım. Comment'in içeriği işte get private set yapalım. Şey pardon. Set private'a sonradan şey yapacağız. Şimdi söyledim, yazdım direkt. Başka ne olabilir? Mesela rating değeri olacak. Mesela bu comment'le alakalı belki bir rating değeri olabilir. Comment'i puanlaması. Mesela burada rating'i kullanabiliriz. Artık rating bizim biliyorsunuz neyimiz? Bir value objemiz. Yani dolayısıyla burada rating türünden bir özellik yazmak, belki arka arkaya iki ifade yazmak çok mantıklı gibi gözükmeyebilir ama ben bir comment nesnesini içeride kullanırken rating özelliğine geldiğimde o artık bir integer değil, aslında benim domainim için anlamı olan rating türünden bir tip haline geliyor. Yani aslında bir nevi şey gibi belki düşünebiliriz. Nasıl ki programlama dilleri bize primitif tipler sunuyorlar. Biz de kendi geliştireceğimiz uygulamaların yaşadığı domainler için de o primitif tipleri şey yapan, kapsayan kendi primitif tiplerimizi tasarlıyoruz. O domain için anlamlı hale geliyor. Yani rating buradaki sosyal portal açısından anlamlı bir terim.
Gibi düşünülebilir. Şimdi şey yapalım, devam edelim. Mesela created at ne zaman mesela bu comment eklenmiş? Şimdi mesela bu datetime türü. Örneğin buraya bir soru bırakalım. Bu mesela datetime olarak bırakılır mı? Yoksa created at diye aslında datetime'ı içeren ayrı bir value object mi tasarlanmalıdır? Çünkü mesela bir created at belirlenirken sadece comment için değil, mesela fotoğraf için de ne zaman oluşturulduğu bilgisi gelecek. Yani mesela işte gelecekte bir tarih olamaz ya da mesela çok çok eski bir tarih olamaz. Bir takım kuralları olabilir bu tarih. Mesela bu bir belki value object olarak tasarlansa daha iyi olabilir. Yine diğer entity sınıfımızda yaptığımız gibi aslında default constructor'ı burada protected ile koruma altına alalım. Sadece türeyenlerin default constructor erişimi olsun. Yani dışarıdan başka bir enstrüman bir comment nesnesi örneklemek istediğinde mutlaka şeye gitmesi gerekecek. Overload edilmiş, aşırı yüklenmiş olan şu anda yazacağım constructor kullanması gerekecek. İşte user ID'si alacak diyeceğiz. İşte buna photo ID vereceğiz. Fotoğraf, text bilgisi vereceğiz. Rating vereceğiz vesaire gibi. Buralar tabii refactor edilmesi gereken yerler. Sonradan refactor edeceğimiz şeyler. Hiçbir validasyon yok. Düz olarak atıyoruz. Validasyonlar burada mı yapılmalı yoksa başka bir yerde mi yapılmalı? Ya da bu nesneleri tutan üst nesneler olabilir. Aggregation'lar olabilir mesela gibi. Orada toplanıyor olabilirler. Oralarda mı yer almalılar? Tabii bunlar hep büyük soru işareti aslına bakarsanız yani. Şunu da söylemek lazım tabii ki, ilk onu söylemedim galiba başlarda vesaire ama tek başına hani yazılması bu kadar uzun soluklu bir şeyin, projenin hani çok da böyle şey olmayabilir. Anlamlı olmayabilir. Yani bir üst akıllın da olacağı, üst aklın olduğu bir yerlerde hani bir tartışma ortamında bakmak, işte kaynaklardan daha iyi yararlanmak daha anlamlı olabilir. Şimdi burada 14. satırda biz constructor protected hale getirdik. Dolayısıyla neydi? Sadece türeyen default constructor erişebilir. Ama aşırı yüklenmişi de kullanılır. Fakat bizim property'lerimiz şu anda set blokları dışarıya açık. Yani dışarıda bir comment nesnesini default olarak tanımlayamasam bile şundan faydalanarak da overload edilmiş constructor'dan faydalanarak tanımlasam örneğin yine de set bloklarıyla değiştirebiliyorum. Bunları mesela private'a çekersek aslında dışarıdan doğrudan set edilemeyecek entity'ler haline gelirler. Dolayısıyla bir comment henüz overload edilmiş constructor'ı ile hazırlanırken ilk değerlerini alır. Sonrasında tekrar set edilemez. Ama okunabilir. Böylece hani böyle bir read only havası yaratmış olduk sanırım şeyde, nesnenin kendisinde.
Şimdi foto nesnesine de şey yapalım. Entity'sini de oluşturalım dilerseniz. Şimdi mesela şeyde Entity Framework tabanlı mesela örneklerimizde genellikle database nesnelerini tablolara direkt işaret eden şeyler oluyor. Class'larımız oluyor. Onlar da mesela buna benzer yazılıyorlar. Düz property class'lar oluyorlar ama burada biraz daha hani şey, nasıl diyeyim, iyi bir şey, daha iyi bir tasarım yapmaya gitmeye çalışıyorum aslına bakarsanız. Şimdi bu arada datanın nerede tutulacağına dair hiçbir şey yok önümüzde şu anda. Hani database'de mi tutacağız, işte bir NoSQL tabanlı sistemde duracak bunlar, hiçbiri belli değil. Sadece domainimiz için önemli olan nesneleri ortaya koymaya çalışıyoruz. En iyisini ortaya koymaya da çalışmıyoruz şu anda. Bunu yapmaya çalışırsak proje bitmez. Bunu yol üzerinde refactor edeceğiz ama en başında hiç olmazsa biraz ayakları yere basar türden bir şeyler eklemeye çalışıyoruz. Şimdi fotoğraf sınıfıyla devam edelim. Bu da aslında bir fotoğraf, deniz fenerinin fotoğrafı. Dolayısıyla yine hangi kullanıcının fotoğrafı, onu bilmek iyi olabilir. Yine bir başka property yine GUID tipinden. Mesela bu Lighthouse şeyi olacak. Ben de zor bir proje seçtim ya. Lighthouse'u yazmak her seferinde zorlandığım bir şey. Lighthouse ID. Yani hangi deniz fenerine ait bir fotoğraf. Yine öncekinde yaptığımız gibi burada set bloklarını private'a çekelim. Dışarıdan doğrudan değiştirilemesinler. Şey işte burada mesela fotoğrafları şimdilik şey, her fotoğrafın aslında bir dosya adı olur. Yani işte DSLR da kullansanız bir isim verir ona, değil mi? İşte DSL, işte tarih atar, işte bir damgası olur üzerine ama bir file name oluşur. Dolayısıyla burada bir file name de kullanalım. Bu file name hani kafamızı şu şekilde karıştırmasın. Bu illa fiziki bir dosya yazılacak değil. Azure Storage'da da bir file name ile tutacağız bunu sonuçta eğer orayı alırsak veya işte Amazon Web Service'deki bir ne S3'ler miydi? S3'e alırsak gibi olabilir. Yine date time mesela upload date. Upload date. Ne zaman upload edildi bu fotoğraf? Private set. Bu da mesela yine value object olarak düşünülebilir burada. Şey image şey, fotoğrafımızın metadata bilgisi vardı, hatırlıyor musunuz? Hani bir tane daha value object tasarlamış. Mesela metadata, foto metadatasını da burada taşıyabiliriz. Metadata Private set yaptık bunu. Şimdi mesela fotoğrafın kendisinin yorumları olur, değil mi? Fotoğrafın altına yorumlar bırakılıyor sonuç itibariyle. Çünkü commentlerde bir commenti bir fotoğraf ile şurada ilişkilendiriyoruz bir şekilde. Arada bir bağ kuruyoruz nesne üzerinden. Fotoğrafın da aslında bir den fazla commenti olur. Dolayısıyla burası bir liste olarak comment türünden bir liste olarak durabilir. Comments. Böylece bağlamış oluruz bu nesneleri de. Bu mesela sadece read only bir özellik olsa daha iyi olur. Yani sonuçta commentler dışarıda örneklenecekler. Yani bir fotoğraf nesnesini örneklerken commentlere eklemek değil de fotoğraf ID'si olan commentleri buraya ilişkilendirmek daha mantıklı olabilir. Dediğim gibi bunlar şu anda sadece tasarım. Hani çok değiştirebiliriz. Kafamıza yatmayan şeyler olabilir. Bunlar biraz da test edince belki şey yapacak, ortaya çıkacak. Yine klasik constructor'ımızı protected ile sadece türeyenleri açıyorum. Ve aşırı yüklenmiş constructor fonksiyonunu ekleyeceğim buraya. Constructor photo. Parametrelerimiz yine işte user ID'miz var. Lighthouse yine yazamayacağım <laughs> ilk seferde. Lighthouse ID var. String şey file name olacak ve fotoğrafın metadata bilgisi onu alacağız. Metada. Metada değil, metadata. Evet, metadata. Şu galiba burada biraz tuhaflık olmuş. Daha bakayım, şimdi fark ettim. Photo metadata. Bunu bir düzenleyelim. Niye photo meta yazmışım ki? Aa, hiç söylemiyorsunuz bak dermişim. Photo metadata. Onu da hemen şurada bir düzeltelim. Rename edelim. Photo metadata. Evet. Burayı niye? Ha, şunu sildi tabii. Tamam. Photo metadata şeyi düzelttik. Oradaki karışıklığı da giderdik. Hemen özellikleri de set edelim. User ID. Buraları büyük ihtimalle 10 çarpı hızında geçiyor olabilirsiniz. Yani bilmiyorum. Geçin. Yaptığımız şeyler belli az çok. File name. İşte file name set ediyoruz. Başka ne var? Mesela upload date'imiz var. Upload date örneğin direkt burada constructor'da artık bu ilk oluşturulduğu nokta datetime üzerinde UTC now ile Universal Time zone'undan çekebiliriz. Son olarak da metadatayı Şuraya ilave edelim. Evet, şöyle bir bakıyoruz. Burası da aslında fotoğrafla alakalı entity sınıfımız. Hani o da oluştu. Artık şeyi yapalım. Dilerseniz son entity'mizi de ekleyelim. Şimdilik düşündüğümüz, yani plana göre gidiyorum tabii ama bir planım var tabii ama artık deniz feneri bilgilerini taşıyan Lighthouse tipini ne yapalım? Buraya ekleyelim. Lighthouse, evet. Şimdi Lighthouse'da tahmin edeceğiniz üzere Entity Base'den türeteceğimiz bir tür. İçerisinde hangi bilgileri tutalım? Şimdilik hani basit olsun. Çok fazla detaya gerek yok. Name fenerin adı. Yani ne feneri bu? Efendim söyleyeyim şey ülke bilgisi. Yani hangi ülkede duruyor? String. Şimdilik string tutalım. Çünkü country için çok daha özel bir <laughs> sürprizim var size. Onu o zaman tasarlayacağız. İşte ne olacak mesela? Koordinat bilgisi lazım, değil mi? Az önce bahsetmiştik. Hani bunu bir value object olarak tasarlamıştık. Dolayısıyla aslında ben fenerin koordinatlarını bu domain içerisinde kendi tasarladığımız bir value object ile tutuyor olacağım. Koordinat gibisinden. İşte başka neyimiz olacak burada? Fotoğrafları olabilir. Yani bir deniz fenerinin fotoğraflarını burada bir koleksiyon olarak ifade edebiliriz. Sonuç itibariyle şeye döndüğümüzde, fotoğrafa döndüğümüzde foto nesnesi Lighthouse'la ilişkilendirilmiş durumda. Dolayısıyla bir fotoğraf aslında bir deniz feneriyle ilişkili halde burada. Dolayısıyla Lighthouse'un da birden fazla fotoğraf taşıma şeyi var, durumu var. Bu da tabii ki şöyle read only ve ilk etapta boş bir liste olarak oluşturulabilir. İlk etapta dediğim şeyin meali şu tabii ki. Şimdi bir Lighthouse nesnesi örneklendiğinde Photos isimli özellik list türünden olan default olarak şöyle boş bir şey halinde initialize ediliyor. Ve sadece read only bir şey bu. Constructor'ı gene koruma altına alıyorum. Protected hale getiriyorum. Sadece türeyen erişebilir. Dolayısıyla yine bunu oluşturmak isteyen birisi, yani bir Lighthouse deniz feneri nesnesi örneklemek isteyen birisi overload edilmiş constructor'a gelmek zorunda kalacak. Şurayı şimdi hızlıca hazırlayalım. Coordinates, location diyebiliriz. Şimdi burada tabii şeyler biraz şey yapabilir. Mesela photos sadece read only. Nasıl ekleyeceğim ben bir Lighthouse'a fotoğraf bilgisini, değil mi?
Aslında bu entity üstünden belki de eklenmeyecek bir şey, değil mi? Nereden ekleyeceğiz biz fotoğrafı? Bir lighthouse'la nasıl ilişkilendireceğiz gibi. Ya da işte yukarıda belki bunları bütünleyen bir başka aggregation olacak. Deniz feneri bilgisini çekmek istediğimde Deniz Feneri'nin ID'sinden fotoğrafları yakalayıp çekecek gibi düşünebilirsiniz. Yani bunlar hep işte önümüzde refactor'lerde uygulayacağımız şeyler. Bu soruları da siz de <laughs> not alın, ben de atlamayayım. Dolayısıyla şöyle şey yapmaya çalışıyorum. Burada da aslında şöyle şeyler var. Mesela deniz feneri bu domain açısından, bu proje domain açısından çok önemli bir kilit bir entity. Yani dolayısıyla bir takım validasyonlar eklenebilir hemen burada. Örneğin bir isim getirdik ama null aldı mesela, hemen cezayı kesebiliriz. Argument null exception ile. Ve işte hangi argümanın boş olduğunu ifade edebiliriz stack trace üzerinden ya da şeyden, developer'ın kullanacağı yerden. İşte country yine benzer şekilde, pardon, country işte country bilgisi yine boşsa throw new argument null exception deyip, pardon, null exception deyip name of country deyip bu şekilde ifade edebiliriz. Locations'a direkt olarak, pardon, coordinates location, ha tamam, şöyle diyeyim. Location diyeyim, daha anlamlı olabilir özellik adı. Location'da şöyle location olarak ne yapalım? Burada set edelim. Şimdilik evet, şöyle bir süreye de bakayım ne kadar olmuş. Gene 20 dakikayı bulmuş muyuz? Evet, 20 dakikayı bulmuşuz. Burada bırakabiliriz şimdilik. Devamında yine buradaki nesneleri geliştirmeye devam edeceğiz. Mesela enumeration'larımız var. Onları ekleyebiliriz. Sürpriz olan bir country vardı. Aslında ona bir bakıyor olacağız. Dolayısıyla devam ediyor olacağız. Dolayısıyla ne diyelim, tekrardan görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hepinize mutlu günler.